O kapalı odada, salonda neyse sigara içtiği zaman o sigaranın dumanı o kapalı odanın havasını bozuyor mu, bozmuyor mu? El cevap bozuyor. Bunu herkes bilir. O odanın içindeki havayı ciğerlerine çeken diğer insanlar o sigara içen adamın kirlettiği havayı bu sefer ciğerlerine çekmek zorunda kalacaklar mı, kalmayacaklar mı? Kalacaklar. Ama zehirli havayı çekecekler tabii. İşte insan haklarını ihlaldir. O ciğerlerine zehirlenmiş sigaralı o kirli havayı çekmeye sebep olduğu için o tür insanlar haklarını helal etmedikçe sigara içen cennete giremez. Bunu açık söylüyor. Bakın, sigara içmenin sorumluluğunu görüyor musunuz? Ya bugünkü Müslüman Müslüman mı ya? Bir kere bunun sorumluluğunun farkında değil. Yani bugünkü Müslümanlara biz Kur'an'a uygun Müslüman demiyoruz zaten. Kendim de dahil olmak şartıyla vallahi biz Kur'an Müslümanı değiliz, yeminle söylüyor. Bizim Müslümanlığımız bambaşka. Hiçbir kitaba uymaz. Bunu bir kere başa alacağız. Mehmet Akif Ersoy merhum, Allah gani gani rahmet etsin. Büyük İslam mütefekkiri, büyük İslam alimi, büyük İslam münevveri malum. Bir gün soruyorlar, diyorlar ki üstad, ona üstad derlermiş. Üstad demek asrında, devrinde, zamanında, muhitinde en öndeki adam. Herkese bilgi veren, herkese yön veren adam, üstad. Üstad diyorlar Mehmet Akif merhuma, biz Avrupa'yı nasıl Müslüman yaparız? Avrupa malum müthiş bir kıta, teknikte ilerlemiş, sanayide ilerlemiş, dev bir bütçeye, maliyete, mülkiyete, nüfuza, hakimiyete sahip olmuş korkunç bir kıta Avrupa. Tamam. Burayı nasıl Müslüman yaparız diyor. Çünkü Avrupa Müslüman olursa bütün imkanlarını insanlığın hayrına kullanır. Çin'i şerrine kullanıyor, şehvete kullanıyor. Nasıl Avrupa Müslüman olur? Avrupa'yı nasıl Müslüman yaparız? Allah aşkına bu cevabı kafanızda tutun. Benim çok hoşuma gidiyor. Avrupa'yı nasıl Müslüman yaparız? Avrupalılar nasıl Müslüman olurlar? Ne yapalım, ne edelim filan diye soruyorlar. Mehmet Akif merhumun cevabı harika. Bir cümledir. Diyor ki, evvela bugünkü dünyada yaşayan Müslümanların gerçek Müslüman olmadıklarını anlatmakla yapabiliriz diyor. Bugünkü Müslümanların gerçek Müslüman olmadığını anlatın Avrupa'ya, Avrupa Müslüman olur.
Bizim Müslümanlığımız vallahi Kur'an'a uymuyor, yeminle söylüyorum. Bizim Müslümanlığımız sünnete uymuyor. Bakın, yolda bir pislik gördüğü zaman o pisliği kaldırmayan adam gerçek mümin değildir. Hadis bunu söylüyor. Bizim hayatımız pislikten geçiyor. Mahallelere girilmiyor. Sokaklara girilmiyor. Müslümanın yüz karasıdır sokaklar. Çünkü demin okuduğum hadiste görüyorsunuz ki sokakta bir pisliği görüp de geçip giden Müslüman imanından bir şubeyi kaybetmiştir. Ama kim anlatırsın? Türkiye Müslümanlar Müslüman değil ki doğru dürüst. Pakistan Müslümanı Müslüman değil ki doğru dürüst. Suudi Arabistan Müslümanı vallahi doğru dürüst Müslüman değil. Pislik Müslüman. Derdimiz bizim burada. Sıkıntımız burada. Tabii çevre kirlenecek. Bir sigara içen Müslüman içtiği sigaranın sorumluluğunu yüreğinde hissetmiyor. Gafil adam. Cahil adam. Kapalı bir odada sigara içtiği zaman diğer insanların ciğerlerini, akciğerlerini zehirlemeye ne hakkın var senin cahil adam? Ve bunlardan teker teker helallik almak zorundasın. Cennete gidemesin. Müslümanım diyorsan tabii. Benim derdim Müslümanla. Başkası bizi alakadar etmez. Çevre temizliği. Bugün bir numaralı problem ama çevreyi temizleyen insan, kirleten insandır, temizleyecek de insandır. Evvela insanı ele alınız. Okullar insan yetiştiremiyorsa, milli eğitim sistemi insan yetiştiremiyorsa, üniversiteler insan yetiştiremiyorsa, e değiştirin bu sistemi. Hani siz zamanın üretimiyle rekabet edemiyorsanız, bir kumaş tezgahınız varsa, o tezgahta ürettiğiniz kumaşlar rekabet edemiyorsa, ne yaparsınız? Tezgahı değiştirirsiniz. Değiştirin bu tezgahı. Yoksa üretim yaptığınız, ürettiğiniz kumaş satılmaz, yığılır kalır. Kimse buna müşteri olmaz. E, milli eğitim sistemi de insan yetiştirmiyorsa, okullardan mezun olan çocuklar hiçbir hayati hay- haysiyet taşımıyorsa, ülkeye, bölgeye, hayata, insanlığa faydalı olamıyorlarsa, değiştirin bu tezgahları. Dünya çapında bir şairiniz yok. Dünya çapında bir eğitimciniz yok. Dünya çapında bir fizik profesörünüz yok. Nobel Edebiyat armağanı alacak bir edebiyatçınız yok. Nobel ar- armağanı alacak adayınız yok. Ne fizikte, ne kimyada, ne matematikte, ne felsefede, hiçbir şeyde. Niye öyleyse milli eğitim sistemi var?
Niçin var? Bütün bunlar bizim problemlerimiz. Bütün bunlar bizim acılarımız ve ızdıraplarımız. Bu vaziyette çevreyi temizleyemezsiniz, hayatınızı normale getiremezsiniz. Bakınız mesela yine günün olaylarından bir diğeri, emniyet teşkilatına mensup bir takım polislerin fidye almak için cinayetlere katılması olayı. Adam resmen polis. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı, görevli, sicilli, kadrolu polis gidiyor zengin bir adamın önünü kesip yaylım ateşine tutarak ondan milyarlarca para koparmak için bir şebeke oluşturuyor. Çete oluşturuyor. Kim? Emniyet mensubu. Olur mu olur. Niye buna şaşıyorsunuz? Emniyet kelimesini acaba araştırmak ihtiyacı duydunuz mu? Emniyet ne demek? Emniyet. Arapça bir kelime. Vallahi Türkçe değil. Emniyet Arapça. Arapçadan bir usulü var. Her kelimenin bir kökü var. Arapça dedin mi her kelimenin kökünü bulacaksın. Kök bulunmadan kelime bulunmaz. Emniyet kelimesinin kökü de elif, mim, nun, emine. Emine ne demek? Emine iman etti. Emniyet kelimesinin vallahi kökü imandır. Allah ve Resulüne iman etmeyen emniyet sahibi, emniyet teşkilatı, emniyet mensubu değil, cinayet mensubudur. Yine geldi insana dayandı. Yine geldi İslam'a dayandı dava. Müslümanlar görüyor musunuz? Eğer siz insana hangi teşkilata mensup olursa olsun iman veremezseniz, iman aşılayamazsanız, bakın emine ye'menü, emin olmak, emniyet altında olmak, amene yuminu, iman etmek. Bakın hepsinin el emin, mesela Muhammedül Emin diyoruz. Emin yine elif, mim, nun. Yani emanet sahibi, emniyet sahibi, kendisine güvenilir anlamına gelen bütün kelimelerin temeli emine yahut amene, iman etti, inandı kelimesine bağlı. İnanmayan adam polis olamaz, eşkıya olur. İnanmayan adam çevresini kirletmekte hiçbir şey sakınca görmez. İnanmayan adam istediği adamı makinalı tabancayla tarar ve öldürür, zerre-i miskal kalbinde bir ızdırap duymaz. Her şey oraya dayanıyor.
O halde ne yapmalıyız? Sosyal hadiseler dediğimiz içtimai, yani toplumu alakadar eden bütün belaları ve musibetleri, bütün sıkıntıları ve sarsıntıları halledebilmek için doğrudan doğruya kainatın efendisi olan, çaresi olan, çözümü olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme müracaat edeceksiniz.